Günaydın herkese. Rahat oturmadayız ya da bir sandalyeye oturabiliriz. Ayaklar yere basmak suretiyle. Doğru postür, yani omurgam dik ve rahat. Başımın tepesinden sanki ip beni yukarı doğru çekiyor. Aynı zamanda da kuyruk sokumdan bir ip de aşağıya doğru çekiyor. Dil damağın ucunda, dişlerin bittiği yerde, gözler kapalı. İki burun deliğinden de derin nefes al, karnın şişsin. Ve nefes verirken karın içeri. Uzunca bırak. Avuçları ısıt ve kalp merkezinin önünde eril dişil dengesi birleştir. Avuçlar hafif birbirine baskı yapıyor, parmaklar baskı yapıyor, baş parmaklar göğüs kafesine hafif baskı yapıyor. Ve burada da doğru postür ve doğru nefes, uzun derin nefes alıp ver. Bırak. Şimdi alanımızı açalım. Derin bir nefes al. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Derin bir nefes al, tut ve kök kilidi ve bırak. Evet, Sodarchan Kriya yapıyoruz. En güçlü, en yüksek kriyalardan biri. Yine bizde hissedilen şeylerden biri bu Sodarchan Kriya'da içsel bir mutluluk, yaşamda bir akış, akış hali ve coşku hali oluşturuyor. Ayrıca zihnin öğretmen yönünü dengeleyen bir meditasyon. Hemen başlayalım. Sol el, sol baş parmağım ve sol işaret parmağımın uçlarını birleştirip bir devre oluşturuyorum.
Dizime nazikçe koyuyorum. Sağ baş parmağımla sağ burun deliğini kapatıp sol burun deliğimden uzun ve nazik bir şekilde derin bir nefes alıyorum. Nefesi tutuyorum. Wahe Guru, Wahe Guru içimden söyleyerek ama göbeğimi pompalıyorum. Çünkü neden? Aynı zamanda organları ve o çakraları da e, sağlıklı bir şekilde enerjisini sağlıyor. Ve sonra tekrar sol burun deliğimi kapatıp sağ burun deliğimden yine uzunca bir şekilde veriyorum acele etmeden. Wahe Guru diyoruz. Neden? O da böyle bir yüksek, bizim yüksek bilincimizi temsil ediyor. O ilahi enerjiyi çağırmamıza yardımcı bir mantra. Evet. İki burun deliğinden öncelikle derin nefes al ve bırak. Gözler kapalı değil, gözler burnun ucuna sabitliyorsun. Yani belli belirsiz aralık ve burnumun ucuna bakıyorum ya da yere doğru bakıyorum. Evet, duruşta kal. Şimdi müzik açıyorum. Müziğin sesini duyduğunda başla lütfen. beş dakika yapıyoruz.
Evet, elini indir, derin bir nefes al her iki burun deliğinden ve nefesi tut. Ve bırak uzun bir şekilde. Ve şimdi elini kolunu salla, bütün enerji dağılsın, başını, gövdeni. Salla, salla. Ve şimdi ellerini indir dizlerine ve mümkünse kıpırdamadan öylece kal, enerji alanını hisset. Gözler kapalı. Gözler kapalı, iki kaşın ortasına bak içeriden. Evet, şimdi ellerini getir, kalp merkezinin önünde birleştir. Kapanış ritüeli için derin bir nefes al. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Sat. Evet, Satnam. İyi pazarlar diliyorum. Öpüyorum. Yarın sabah görüşürüz.